Merhaba sevgili kovalar, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün e, çok güzel bir gün, güneşli bir gün. Lodos'tan sonra İstanbul bu ara harika geçiyor. E, güzel bir güneş var havada. Evet kovalar, şimdi sizden e, desteme odaklanmanızı e, isteyeceğim. Çünkü Aralık dönemi haftalık e, tarot falı açılışı yapacağız. Desteme odaklanın, niyetlerinizi edin, o güzel niyetlerinizi destemde hissedin. Ben karıştırırken e, niyetlerinizi uzun uzun edebilirsiniz. Bu arada nasılsınız? İyi misiniz? Nasıl gidiyor? Bize nerelerden yazıyorsunuz? Nerelerden ulaşıyorsunuz? Nerelerden izliyorsunuz? Lütfen videonun e, hemen altında yorumlarda yazabilirsiniz. Bu arada lütfen kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. E, olabildiğince emek harcıyorum. Bir şekilde kendi işimden sonra bu işe e, bu işte koşturmaya çalışıyorum. Eğer ki özel fal baktırmak istiyorsanız da e, lütfen e, Instagram adresim falhanem sıfır bir yazarak bana ulaşabilir. Oradan bana mesaj atabilirsiniz diyorum arkadaşlar. Evet, şöyle iyice karıştırdıktan sonra niyetinizi de ettiyseniz başlıyoruz kovalar. Şöyle hemen serelim. Şöyle ben size on iki adet kart seçiyorum. Bu on iki kartı olabildiğince birbirine bağlayarak ya da birbirinden bağımsız kartlarım çıktığında da hepsini birbirinden ayrı yorumlayabilirim. Çünkü tarotta bin bir çeşit bir, e, fal süreci var. İleriki dönemlerde, yani bugün bitiriyorum, e, tarotlarımı ve yarın kahve artı tarot olarak bakmaya başlayacağız. Yani hem kahveye hem de tarot fallarına, e, bakacağız. Aynı video içerisinde olacak. E, yine burçlara devam edeceğiz arkadaşlar. Siz de bizi izlemeyi lütfen bırakmayın. E, fal hanem yavaş yavaş büyümekte. E, çok mutluyum benimle beraber olduğunuz için ve güzel yorumlar yaptığınız için diyorum. Hepinizin, e, hepinize Allah şifalar, mutluluklar versin diyorum. Bereket versin özellikle diyorum. Özellikle enerjiniz bol bol bereketli olsun. Evet, bakayım kartım kaç adet oldu? Evet, on iki adet kartımı, e, aldım ve şimdi yorumlamaya başlıyorum sevgili kovalar. Evet, dörder dörder kartlarımı ayırıyorum. Ve size o güzel, e, hislerinizin karşılığını inşallah vereceğimi düşünüyorum. İlk kartımdan başlıyorum. Değnek Şövalyesi. Diyor ki geçmiş döneminizde bazı insanlar sizi yıpratmış, bazı düşünceler sizi yıpratmış, e, düşünmek istememişsiniz, bazen kafanızı yastığınıza koyarken sıkılmışsınız, canınız bulanmış, iyice sıkıntı içerisine girmişsiniz. E, belki maddi konuda sıkıntılarınız oldu, insan ilişkileri haya-, e, konusunda sıkıntılarınız olmuş olabilir ama hala dayanağınızın olduğunu, özellikle aile dayanağı, E, ailenize elinizi yaslıyorsunuz ve ondan bir dayanak haline, onunla bir dayanak haline giriyorsunuz ve inatla artık e, yola koyuluyorsunuz. Diyorsunuz ki evet ben artık bunları yenmeye başlayacağım diyorsunuz ve kendi dünyanıza yöneliyorsunuz. Bakın gidiyor ve kendi dünyanıza yöneliyorsunuz. Avucunuzun içinde kendi dünyanız. Bazı şeyleri artık geçmişte bırakıyorsunuz. Diyorsunuz ki benim geçmişim artık bitti. Ben geleceğime yönelmek istiyorum. Ben kariyer kurmak istiyorum. İlişki kurmak istiyorum. Evlenmek istiyorum. Ya da e, aile kurmak istiyorum dediğiniz zamanlarınız, iş kurmak istiyorum dediğiniz zamanlarınız olabilir. O yüzden kendi dünyanıza yöneliyorsunuz. Diyorsunuz ki ben hayatımı artık değiştirmek istiyorum. Ben hayatımı artık kendi olanaklarımla kurmak istiyorum dediğiniz sürece geçiyorsunuz. Ve hala hayat mücadeleniz bitti mi? Hayır, bitmedi. Yine savaşlar içerisindesiniz. Belki ailenizle, belki e, ailenizin inatçı olduğu konularda savaşmak istiyorsunuz. Diyorsunuz ki sevgili kovalar, e, evet ailem biraz inatçı, belki kafa yapısı benden çok farklı olabilir ama ben bununla savaşabilirim diyorsunuz. E, ben onların düşüncelerini değiştirebilirim, onlarla beraber e, farklı şeyler düşünebiliriz dediğiniz için E, kafa yapısını değiştirmeye çalışıyorsunuz ve eminlikle ilerliyorsunuz. Ne kadar sert rüzgarlar esse de siz o rüzgarlara karşı yine savaş halindesiniz. Bakar mısınız? Ee, bir olay yaşıyorsunuz. Belki de e, bir kardeşiniz var ve bu kardeşinizle alakalı bir sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. Aile içerisinde terör estiriyor olabilirsiniz. Herkes birbirine vuruyor. Kim kime dumduma yani böyle vuruyor da vuruyor, vuruyor da vuruyor. E, aile içerisinde belki de kardeş konusunda bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Yani e, kardeşiniz aile içerisinde bazı huzursuzluklar yaratabilir. Eğer bölüşülmesi gereken bir mal varsa bununla alakalı en çok bana, en çok bana diyebilir. Ya da aile içerisinde sizin ona iste, e, onun sizden istediği şeyleri veremediğiniz için aile içerisinde terör estirebilir. Bundan kaynaklı aile içerisinde bir kavga söz konusu, bir olay söz konusu. Diyor ki bu kavgalar ne zaman bitecek diye düşünüyorsunuz. Kendinizi bir köşeye e, çekmişsiniz. Tek ayak üzerindesiniz. E, nedense insanları sorgulamaktansa kendinizi sorguluyorsunuz. Hep e, alçak gönüllü olmaya çalışıyorsunuz. Kafanızda fikirlerinizin oluştuğunu, daha sonrasında aydınlanma yaşayacağınızı. Neden ben kendimi sorguluyorum ki başkalarını da sorgulamam gerektiğini e, düşüneceksiniz. Yani diyeceksiniz ki evet kardeşim aile içerisinde belki de e, ailenin yapısını bozuyor olabilir, e, olaylar yaşıyor olabiliriz ama bunların üzerinden gelebiliriz dediğiniz bir fikirler kafanızda aydınlanıyor.
Ve maddiyat. Sizin için biraz maddiyat şu an e, önemli. Diyorsunuz ki maddi güç elde etmem lazım. Elim kolum şu an kırık. E, maddi konuda sıkıntı çekiyorum. E, belki iş sahibi değilsiniz. Yani işsiz olabilirsiniz. İşsizim, iş bulma, bu iş bulmam lazım, paraya ihtiyacım var dediğinizi görüyorum. E, ve bu konuda bir kişinin size yardım edeceğini ve artık e, elinizin kolunuzun e, iyileşeceği bir döneme geçeceğinizi, ne kadar kırık olsa yine bir şeylere dayanarak geçeceğinizi, maddi bir gücü sonunda yavaş yavaş elde edeceğinizi görmekteyim. Ama yavaş elde ediyorsunuz arkadaşlar, unutmayın. Evet, dünya kartınız çıkmış. Diyor ki kendi dünyanızda bir ilişki istiyorsunuz. Ama tam da istediğiniz bir ilişki istiyorsunuz. Güçlü bir karakterde olsun istiyorsunuz. Özgüvenli olsun, inatçı olsun, hayat konusunda tutunabilsin, her şeye tutunabilsin, kariyeri güçlü olsun diyorsunuz. Ee, ve insanlara karşı aslan gibi kükresin istiyorsunuz. Sizi savunmasını istiyorsunuz. Diyorsunuz ki ilişkimde belki de evlisiniz ee, ve eşinizin ailesi hakkında e, bazı şeyleriniz var, bazı endişeleriniz var olabilir. Kendi dünyanıza çekilmişsiniz. Bir siz bir de e, eşiniz olabilir yani e, ve bu hane içerisinde ya da e, bir ilişki istiyorsanız e, bununla alakalı işte kendi iç dünyanızın sizi yansıttığını göreceksiniz. Yani iç dünyanızda siz varsınız ve bu siz kendi benliğinizi tüm çıplaklığıyla ortaya çıkaracak ve artık e, aile hayatınızda e, bazı şeyleri daha da e, öne sürmeye çalışacaksınız. Diyeceksiniz ki benim hakkımı savun. Aslan gibi kükre karşı tarafa diyeceksiniz. Ya da ilişkiniz yoksa yeni bir ilişki istiyorsanız e, sizi her daim el üstünde tutacağı, sizin hakkınızı sonuna kadar savunacağı, e, açık gözlü bir insan, istediğiniz gibi bir insan, inatçı bir insan ve hakkınızı savunacak gibi bir insan istediğinizi görmekteyim arkadaşlar. İlişkiniz varsa, eğer ki evliyseniz de e, bunları tabii ki kendi evliliğiniz içerisinde de isteyebilirsiniz diyorum. Ve istediğinizi alıyorsunuz. Asilliğiniz var. Evet, bir asil bir atın üzerinde, siyah bir atın üzerindesiniz. Tılsım şövalyesi. Oluşturuyorsunuz. Şu an altyapısını oluşturuyorsunuz. Henüz tılsımınızı yukarıya kaldırmadınız kovalar. Kaldıracağınız döneme geleceksiniz. Tılsımınızı yukarıya doğru taşıyacağınız döneme geçeceksiniz. Ama asilliğiniz üzerinizde, yani eşiniz ya da e, yaşayacağınız ilişki içerisinde asil bir kişiliktesiniz. Yani sizin parladığınız dönemdesiniz. Ondan kaynaklı e, bir Atın üzerindesiniz ve henüz e, oluşturma sürecindesiniz. Bu karakteri oluşturuyorsunuz ve sonrasında ayağa kaldıracağınız bir zamana geçeceksiniz ve artık ayağa kaldırmışsınız. Diyor ki kartınız size, evet bir karakter oluşturuyordunuz ve artık o karakteri oluşturduğunuz size sadık bir ilişkiniz var ya da size sadık bir ilişkiniz olacak. Arabanın üzerindesiniz, her şeyin üzerinde olacaksınız. İnsanlar sizi yükseklikte görecekler. Belki iş hayatınız vardı. Sonrasında iş hayatınızda bile bir yükselme yaşayacağınız, kariyerinize her türlü, her anlamda güçlü olacağınız bir zamana artık geçiş yaptığınızı görmekteyim. Adalet kartı. Evet, sen her şeyi elde ettin ama lütfen adaleti unutma. Allah'ın adaletini unutma diyor. Ee, ne kadar güç elde edersen et, eşitlikçi ol diyor. Bir terazi içerisinde ol. Hem dua et, hem Allah'a dua et, hem de e, karakterinde sürdürebilir ol diyor size. Ve güçlü olmanız gerekir. Her daim ben güçlüyüm dediğiniz bir zaman herkesi arkanızda bıraktığınız ve tüm geçmişinize artık bir perde çektiğinizi görmekteyim. Ve Tılsım Kralı, evet yine de bir endişeleriniz var. Ne kadar güçlenirsiniz, güçlenin, hala bir kafanızda bazı şeylerin endişesini yaşıyorsunuz arkadaşlar. Geçmişin size verdiği bir endişe var. Ee, resmen üzerinizde bir sarmaşık gibiler. Siz gitseniz peşinizi sanki bırakmıyor gibi bir yapı var. O yüzden biraz düşüncelisiniz, düşünceli olduğunuzu görmekteyim. Lütfen bunlardan kurtulmak için e, bazı şeylerden fedakarlık etmeniz gerekiyor. Bazı şeyleri artık bırakmanız gerekiyor. Alışkanlıklarınızı bırakmanız gerekiyor ki alışkanlıklarınızı bıraktığınız takdirde bolluğun size geleceğini, elinizde e, ayçiçeğinin olması size bolluk bereket getireceğini, dayanağınızın olacağını ve arkanızda birinin sizi koruyacağını görmekteyim. Evet, bazen nankör kedi çıkabiliyor, bazen korunaklı bir kedi çıkabiliyor. E, bu fala göre değişiyor tabii ki de ve sizin de arkanızda e, yaslanacağınız, e, ailenizin güçlü olacağı e, bir zamandasınız. Aileniz size güç olarak destek veriyor arkadaşlar. Bolluk bereket içerisinde olacağınızı görmekteyim sevgili kovalar. Evet. Ee, Allah herkesin istediğini, gönlünün ekmeğini versin diyorum. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videomun başında dediğim gibi kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve videolarıma yorum yapmayı unutmayın. Eğer ki kahve fallarımı merak ediyorsanız geçmiş dönemli kahve fallarımı da inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizin yar ve yardımcısı olsun diyorum. Herkese iyi günler diliyorum.